Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün artık böyle bir çarşı vlogu gelsin dedim. Samsun çarşı vlogu. Mecidiye, Gazi Caddesi, Çiftlik Caddesi her yeri gezeceğiz sizinle beraber. Ve biraz alışveriş yapacağım eğer böyle güzel şeyler bulursam. Ama öncelikle BİM turu yapmak istiyorum sizinle, böyle küçük bir BİM turu. Çünkü BİM'e bugün böyle güzel ürünler gelmiş. Bana da arkadaşım attı kataloğu. Şimdi gidip BİM'i talan etmek istiyorum sizinle beraber. O zaman BİM'de görüşürüz. Hemen maskemi de takayım. Hazır evden yeni çıktım. Şu an burayı talan etmeye geldim arkadaşlar. Şu fırçadan bir tane alacağım. Sonra şu şeffaf rimelden alacağım. Şu maskelerden alacağım. Bakayım başka gözüme çarpan ne var?
Bir tane de kolye alacak bana.
O kolyeleri takacağım mı? <laughs> Bir de bu arada şunları size göstereyim. Bunlar şu an 8 liraya mı ne gelmişti buraya? 8.90'a mı ne? Bunlar gratis'e falan 11-12 lira. Hemen koşun gelin alın bunlardan. Benden size söylemesi. Şu an arkadaşlar Golden Rose'un dudak parlatıcısını aldım. Gene Golden Rose'un şeffaf maskarası. Şöyle iki tane maske ve fırça seti aldım da. Gözüm şu an şu Neutrogena'da. Ama boş verin ya. Kırışıklığım yok. <laughs> O zaman BİM turu bitti. Şu gördüğünüz bina opera binasıymış ve ben bilmeden tahmin ettim şeklinden falan. Tiyatrolar, konserler veriliyormuş ama şu zamanda verilmiyor maalesef. Olsaydı onun içini de çeker, onu da vloglardım sizinle beraber. Evet, şu an Mecidiye Çarşısı'na giriş yapmış bulunmaktayım. Merve, bu ne kalabalık. <laughs> Sabah erkenden gelelim dedik ama yok yok yani. Bu ne kalabalık, bayağı kalabalık.
Saçmalama, gayet boş.
Tamam, bizim bir İstiklal Caddemiz kadar değil ama kalabalık.
Sen buranın bir kalabalık halini görsen.
Nerelere gidiyoruz? Hangi mağazalara? Çok benim mağazalara.
Sola bakarız, sağa bakarız.
Erkek koleksiyonunda sezonun trend modelleri zemin kat erkek reyonumuzda. Keyifli alışverişler.
Hadi bu güzel elbiseyi denemeye gidelim.
Ops. Tatam. Her yerde de %70 indirim var. Merveciğim, hadi canım hadi. Valla şöyle güzel bir tane elbise denedim ama her zamanki gibi bedeni kalmamış arkadaşlar. Biraz dar oldu bana. Güzel de bir yazın efil efil giyebileceğim bir elbiseydi. Ve fiyatı da 70 lira falandı. Gayet güzeldi ama bay bay. Merve, ben bunu çok beğendim. Koşul 15 lira. Alalım mı, ne dersiniz?
Arkadaşlar selam. Kesinlikle bir şey beğenemiyor.
Nasıl beğenemiyorum? Beğendiklerimin bedeni olmuyor ya.
Ay.
Olmuyor mu öyle?
Arkadaş başıma X'e. Waikiki'de bir şey bulamadık. Ne yapıyoruz? Bekle bizi Çiftlik Caddesi.
Bence ne varsa Defacto'da var arkadaşlar. Şimdi ben buradan bir şeyler bulurum gibi hissediyorum. Efendim? Bu çiçekli elbise güzele benziyor sanki. Ne diyorsunuz? Deneyelim mi? Dur bakayım. Ben buradan bir şeyler deneyeceğim hissediyorum. Siyah bir elbiseyle merhaba diyorum. Malum koronadan ötürü kapkaralara büründük.
Çok güzel olmuş. Aynaya geç.
Yani efil efil de biraz büyük sanki. Bir beden küçüğünü deneyeceğim ben bunu.
Dene dene, zayıflıktan ölüyorsun.
Yani yürü be. <laughs> Kıskançlık yapma. <laughs> Yok yok, elbise güzel. Ben bunu böyle renkli çantalarla, renkli şapkalarla falan kombinlerim.
Önce bir bak 36'sı var mı?
36, bu kaç? 38, 36'sı var.
38.
Bu elbiseyi sanki daha çok beğendim. Tam böyle yazlık bir elbise. En azından siyah da değil yani. Kır kardeşim kır.
<laughs> Arkamda gözüm yok ha.
<laughs> Bütün mağazayı buldum. Yok yok, ben bu elbiseyi daha çok beğendim. Bence sizin de bunu beğendiğinizi düşünüyorum. Defacto değil mi? Defacto mu? Evet, Defacto.
Yes.
Bunu alıyorum. Kolay gelsin.
Paçan yansın kardeşim.
Annem yiyecek beni. <laughs> Anne kusura bakma ya, banka kartımdan nakit çekmeyi unuttuğum için kredi kartını ağlatıyorum şu an. <laughs>
Ne yapsam, ben de mi ağlasam?
Yani kanka annem ne yapar bilmiyorum. Bak bana yapacaklarını tahmin edebiliyorum ama.
Teyze. Teyze bana hediye al.
Artık caddelere de HES koduyla giriliyor görüyorsunuz. Ama biz HES kodsuz girdik. Çünkü sabahın 9'unda 10'unda kimse yoktu burada. Şu an böyle. Evet, şu an neredeyiz? Kurtuluş yolundayız. Ve nereye gidiyoruz Merve? Cadde bitti.
Çiftlik Caddesi.
Şu an konumumuz Çiftlik Caddesi'ymiş. Bakalım orada neler bulacağız. Bu arada buradaki bütün mağazalar hep bu İstanbul'un adıyla. İşte Avrupa Yakası, Florya, Mecidiyeköy.
Hasbinallah ya. Ya gömeceğim seni o İstanbul'a gömeceğim seni.
<laughs> Bu kadar özentilik yok. Bu kadar özentilik yok.
Onun
<laughs> Hava da mükemmel değil mi? Dün ben hava durumuna baktığımda yağmurlu gösteriyordu ve şunu fark ettim. Ben 2-3 haftadır İstanbul'un hava durumuna bakıyormuşum. Dün fark ettim bunu da. Artık Samsun'a çevirdim hava durumunu da. Yağmurlu gösteriyordu ama şu an mükemmel bir hava var dışarıda. Yorulmadık da.
Oo.
O değişik değişik hareketler yaptı.
Onu yakalasaydık. <laughs>
Evet. Tüh. Yalnız ölecek birazdan. Yolun ortasında sürüyor bisikleti.
Ölmez o profesyonel, ona bir şey olmaz.
<laughs> Arkadaşlar burası da şehir kulübüymüş.
Burada acayip eğleniliyor. Eğlenme mekanı. Böyle kafalar nasıl güzel ama. Nasıl güzel. Çok iyi.
Taklit yap bakayım. <laughs>
<laughs>
Şuraya kalbimi bıraktım arkadaşlar.
Burger ısmarlayayım sana.
<laughs> Hadi ısmarla yiyelim.
İftar yapalım orada.
Yani sahil dururken diyeceğim de saat 7 yasağı var değil mi?
Yasak var aynen.
Pardon, unuttum ben onu.
Takıcıya girelim.
Hadi girelim. Şu küpeler tam yazlık değil mi? Plajlık, yazlık. Şunları çevirmeyi çok seviyorum. Güzel tokalar var. Tabii benim saçım artık o kadar uzun olmadığı için şu kadar küçük tokalar takabiliyorum. Takıcı da yok yok. Gözlük bile var. Ve şu gözlüğü birazdan deneyeceğim. Ojelerimle de takıp.
Ama en çok bunu beğendim.
Yani maske olmasa daha güzel olacak gibi. Ne kadar? 65 lira. Böyle. Ve burada bir sürü model var.
Çok güzel kokan bir mağazadan çıktık. Gerçekten çok güzel kokuyordu ya. <laughs> Ne düşünüyorsun o mağaza hakkında?
Harikaydı. Çeşit çok güzeldi ama boş çıktık. İnanamıyorum.
Ben son dakika bir şey alacaktım ama malını beğenmedim onun da.
Kolonya bana gözüme değil.
Kolonya alamadık.
<laughs>
Elime. Bu arada bir tane mağazaya girdik az önce. Her şey 30 TL yazıyordu ama hiçbir şey 30 TL yoktu yani. Ya tişört bile yoktu.
Hayır. Hiç güzel bir şey yoktu yani. İllet.
Güzel bir şey de yoktu ve 30 liraya da bir şey yoktu bence.
Beğenmedik. Döner alayım sana.
Al hadi yiyelim. Baklava da ben sana alayım.
Baklava mı? Düştüm şu an. Kuru pasta da olur.
Bu pastayı beğenmedim.
Ne kadar açsak her şeye evet diyoruz.
Ben hayır dedim fark ettiysen. Sen evet dedin.
Ben her şeye evet diyorsam o zaman ben açım arkadaşlar.
Şu an çok güzel bir mağaza daha keşfettik. Şimdi içeriye girelim. Hop düştük. Ya buraların mağazanın dışını çok beğeniyorum. Merve tabii benden önce girdi. Ve bu mağaza da çok güzel kokuyor. Bunlar ne kokusu kullanıyorlar acaba? Şu anda da Gazi Caddesi'ndeyiz. Bu caddenin mağazaları biraz Nişantaşı'na benziyor. <laughs> En azından dışarıdan öyleler. Hepsine içeriden girmiyorum ama.
Bura butik tarzı çünkü. Yani yoğunluk olarak butik.
Yani evet belli bir markalar yok çünkü. Sadece işte bu takım taraftar mağazaları var. Beşiktaş, işte GS Store. Kartal Yuvası mıydı bu da? Kartal Yuvası aynen. Bir Fenerium yok. Zaten Fenerium'u da her yere açmıyorlar.
Ya niye açsınlar ki?
<laughs> Elit yerleri açıyorlar. Bu senenin klasik pantolonu. Bir paçası farklı, bir paçası farklı. Ve yaz ürünleri. Şöyle. Ne beğendin? Aa, şu tulum çok güzelmiş. Tabii bunlar bana tam olmuyor. Bakayım. Kadife. Güzelmiş aslında. Bunu da mı denesek, ne yapsak?
Ben yeni bir şey buldum. Onu deneyeceğim şimdi. Şöyle geniş geniş mağazaların gözünü seveyim ya. Tişörtlere de bakalım. Şu ayılı tişörtü de deneyebilirim aslında. O da tatlışmış. O zaman kabine.
Peki benim burada neden fotoğrafım olmasın?
Her şey kardeşinin YouTube videosu için.
Sena mı Sema mı? Şu an deneme kabinine gideceğiz arkadaşlar. Bulabilirsem şayet deneme kabinlerini. O kadar büyük bir mağaza ki. Dön dön bitmedi ya. Başım döndü vallahi. Her yerden de ürün çıkıyor.
Yorgunluğumu anlayın. Çok güzel bir tulum denedim arkadaşlar. Ama bedeni biraz küçük geldi. Şimdi bedenini değiştireceğim. Belki bunu da alabiliriz, bilmiyorum. Merve de beğendi. Ben de beğendim.
Çok.
Yani önü çok güzel duruyor.
Çok bayıldım. Ön arka. <laughs>
<laughs> Önü güzel duruyor şimdi. Merve haksızlık yapma tuluma. Uhu. Yakıştı sanki. <laughs> Şu an Gazi Caddesi'ni bitirdik ve bulvara doğru gidiyoruz. Orası da son noktamız olacak. Artık bir şey almak istemiyorum. Çok yoruldum artık ve hemen oturdum bir köşeye. Böyle oturduğum yerde size döndüreyim kamerayı şöyle. Şu eşofman takımları %69, 6.50 lira falandı galiba. Böyle takım hali. Hop şöyle dönelim. Burada böyle fularlar var. Fiyatları büyük bir şekilde yazmıyor. <laughs> Ya çantamı ben böyle tek sap taktım bugün. Tripodumun çantası bu arada. Ben bunu bir terzide diktirmiştim. Artık ala ala içini doldurdum ve bir tane omza da taktığım için ağırlığı oraya veriyorum. Çöktü yani omuz. <laughs> Bayağı bir çöktü. Samsun meydandaki alışverişimiz bitti. Hemen hemen aldıklarımızı da gördünüz. Klasik Samsun yazısı. <laughs> Şu an işte babamı bekleyeceğiz. Babam alacak bizi. Umarım alışveriş videomu beğenmişsinizdir. Kendime çok güzel elbiseler aldım. Çok da güzeldi. Yani içime çok sindi ama o tulumu alamadım. O tulum içimde kaldı.
Neden alamadın?
<laughs> Ah, ah. Neyse. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki alışveriş videomda görüşürüz.
Kanalına abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Lütfen like atın şu garibe.
<laughs> Garip.
Garip.
Garip derken tatlım.
Sizi seviyoruz.
Kendinize çok dikkat edin.
Görüşürüz.